Hükümetin gidişatı iyi değil.
Neden iyi değil amca?
Niye değilmiş?
Ekonomi batmış gitmiş. Bizim maaşlarımızı belirleyenler 30 milyar
Niye bankadan paranı çekmiyor mu emekli, almıyor mu?
Dur abi, dinleyelim öyle. Dinleyelim öyle.
30 milyar 30 milyar 40 milyar para alıyorlar. Sana bana da 4250 lira verdiler. Kendisi dedi ki söz oraya gelsin bir şeyler yapacağız. Söyle 5000 lira senin üstünde Rabbil Alemin yalnız var. Başka kimse yok ki.
Sana 10 milyar yapsa ona göre yine zam yapacak.
5000 lira deseydi tamam, sıkıntı yok. Ama gel gelelim doları başına almış gitmiş.
Şöyle bir şey. Keşke
Döviz başına aldı gitti.
Durun, tane tane dinleyelim.
Petrol başına aldı gitti. Ben Elazığ'a gittim. 220 lirayla gittim, 350 lirayla geldim 10 gün sonra. Peki bu Allah'tan rava mıdır?
Dayı ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Söyle.
Tayyip insin, ne vatan kalır ne namus.
Ya Tayyip'e saygım var. Benim reis-i cumhurumdur.
Ya
Tayyiplik olay değil abi.
Verdim.
Tayyiplik olay değil. Bak şimdi bir şey söyleyeyim.
kardeşim,
Ben de ona oy verdim.
Bu olay Tayyiplik olay değil.
çıkarmış.
Bu olay fırsatçılık, fırsatçılık hemşerim.
CHP'nin eski halini bilmiyor musun?
CHP, MHP onu bunu boş ver.
Şu anda 55 bin lira asgari bedel yapmış.
Dur dinleyelim abi. Aynen dinleyelim hemen beraber.
Asgari bedel.
Yani vatanı senin benim gençler.
Hepimiz koruyoruz.
Dışından geldim.
Hepimiz koruyoruz.
Eşim konuşmak istiyor.
Nereden gelmiş? Nereden? Yurt dışından nereden gelmiş?
Birazdan alacağım hemen birazdan alacağım.
2 dakika konuşalım hemen.
Ben de kesiklerim orayı.
Öyle bir kelime ettiniz ki ne vatan kalır dediniz ne...
Evet.
Neden bu kelimeyi söyleme gereksinimi duydunuz?
Dayı CHP'nin 1930'lu yıllarından beri haline bak.
Biz şu anda CHP'den bahsetmiyoruz, AK Parti'den de bahsetmiyoruz.
Bak yani. Tamam.
Biz şu andaki güncel
Gidişat.
Neden bahsettin?
gidişattan bahsediyoruz.
Evet.
Ekonomi iyi mi sizce?
Yok.
Tamam, ekonomi biraz sıkıntılı olabilir.
Neden sıkıntılı?
Biraz değil. %100 tam sıkıntılı. Tam sıkıntılı.
Herkesin sıkıntısı olabilir.
Tam sıkıntılı.
Yine bak, yine iyi zam yaptı. 1,5 milyar zam yaptı.
Ne 1,5 lira zam yaptı?
He.
Ne 1,5 lira zam yaptı?
2800'lü 1,5 zam yaptı.
Sana zam yaptı da ne kazanıyorsun?
4250 lirayla geçinilir mi?
Kira veriyor musun? Elektrik veriyor musun?
Allah'a şükür bir tane evim var.
Ben de veriyorum. İki tane çocuk yetiştiriyorum. Bana ne kadar zam yaptı? 4200 lira zam yaptı.
Adama sor bunu abi.
Allah yardım etsin.
Hiç. 2500 lira kira.
Kolay.
Bakmayacak olaya öyle bakmayacak.
3000 lira kira. Aha. Daha yeni ben adamda şey yaptım.
Bu adam kendi şahsına konuşuyor.
Aha.
Herkes kendi şahsına konuşuyor.
2000, 2500 lira, 2800 lira kira. 4250 lira alıyor. Bu adam nasıl kira ödeyecek? Nasıl fatura ödeyecek? Bana 584 lira doğalgaz faturası geldi.
Ben ne dedim? Biraz ekonomide tamam sıkıntı olabilir ama
6000 lira olması lazım. Hemen hemen 6000 lira olması lazım. Ben insanım, Müslümanım, Türk vatandaşıyım.
ya
Bu memleket bizimdir.
iki ay önce
Ben vergi veriyorum. Ben daha dün Carrefour'da ben 11 lira vergi verdim. 50 liralık bir şey aldım.
2 ay önce 2800 liraydı maaş.
Onu geç. O bana lazım değil. Bana bugün lazım.
1,5 milyar zam geldi.
Bugün lazım.
1,5 lira zam geldi de alım gücü nasıl şu an?
Ya bunlar o kadar Erbakan Hoca'yla kaldılar 35 sene.
Ya yumurtada haberin var mı? Haberin var mı?
Ya bunlar bu kadar milli görüşle Erbakan Hoca'yla kaldılar. Ya biraz da merhamet, şefkat olmadı mı bunlarda ya? Biraz vicdanına danışsınlar ya. Biraz bu halkı düşünsünler. Niye bu duruma geldi bu insanlar? Bunlar getirdi. Bunlar getirdi. Evet. Bunlar getirdi.
Dur abi. Tane tane, tane tane, tane tane.
Mevcut olan hükümet bu insanları bu hale getirdi. Evet. Değil mi? Heh. Hemen
Kamera.
Muhammed Ali,
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Tane tane, tane tane.
Muhammed Fatih Erbakan.
Çalışan insan bu saatte böyle gezmez.
Ben çalışıyorum.
Her yerde iş var.
Ben gezerim, ben askerlik yaptım.
Ben çalışıyorum.
Ben Büyükşehir Belediyesi'nde emekliyim. Ben Yeniden Refah Partisi Yönetim Kurulu üyesiyim.
Başkanıyım ben. Evet.
O zaman
Ben kimseyi savunmuyorum. Ben olup bitenlerden haberim var.
Peki şöyle yapalım.
Şu anda 6 bin lira asgari ücret olması lazım. 6 bin lira.
Dediniz ki ekonomik bir kriz var, ya sıkıntı var dediniz.
Çok var.
Evet, evet.
Bir dakika abi. Bu sıkıntıyı neye bağlıyorsunuz?
Doğrudur.
İlk öncelikle öyle sorayım. Ya da neden
Ya şimdi
Ya bir kazakla 50 lira aldım, şimdi 130 lira.
böyle oldu? Tane tane lütfen. Tane tane.
Arkadaşlar çok kısa bir şey rica edeceğim. Şöyle sağa doğru açsanız da ben dükkanı ticaret yapsam.
Şöyle alayım mı biraz daha?
10 adım ileri gidiyoruz.
suçu hep devlete atmayacağız. Niye?
Devlet başka. Devlete kimse suç atamaz.
Tamam, ben de onu söylüyorum. Bir dakika.
Devletle hükümetleri ayıralım.
Şimdi bak. Millet dolar çıktı, altın çıktı, zam üstüne zam yaptı. Dolar indi, altın indi. Niye bu zamlar inmiyor?
Peki o zaman şöyle sorayım. Elektrik, su, doğalgaza da zam geldi.
He.
Dolar indi, düştü, altın düştü. Bu zamları kim neden yaptı o zaman?
Tamam ama bunu yaptı ama yine zamı da yaptı.
Ya ne zam
Şimdi o
1,5 lira zam,
yaptı ya? Ne zam yapmış ya?
zaman
1,5 lira zam yaptı ya.
Ne zam yaptı ya?
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz dediniz ki zam yapıldığı zaman hemen üzerine zam yapılması normal mi sizce?
Ya hepimizde suç var. Günahsız mıyız? Herkes burada günahkar ya. Yani suçsuz insan yoktur ki, günahsız insan yoktur ki ya. Hepimizin bir hatası vardır yani.
Hükümetin de sizce var mıdır?
Vardır tabii, o da günahkardır. Peygamber mi hükümet ya günahsız ol?
Sizin gördüğünüz hatalar nelerdir?
Benim gördüğüm hatalar demin söyledin işte, hemen zam yaptı dedin elektriğe şeye. Doğrudur. Hatalıdır ama herkesin de bir hatası vardır.
Nasıl düzelecek peki?
Ben devletten bahsediyorsak en iyi ki Tayyip Erdoğan. Ondan
Devlet ve hükümeti ayıralım. Gene diyorum. Devlet her zaman 18 yaşında.
her neyse işte ben bilmem, o kadar aklım çalışmaz.
Niye çalışmasın? Öyle bir şey mi var lütfen?
Şimdi en iyi benim nazarımda Tayyip Erdoğan. Niye? Ondan iyisi gelsin, ona oy veririz. Ama en iyisi o, ona oy veriyoruz biz de.
Muhammed Ali Fatih Erbakan var, ona ver. Peki bunlar 19 senedir orada, 20 seneye girdi.
Allah hayırlısı.
Bak daha bir hafta önce New York'ta bir tane Müslüman kökenli kadın Kur'an-ı Kerim'e yemin etti.
Hadi bana müsaade.
Bunlar da yemin etsin. Hodri meydan. Hodri meydan, hodri meydan. Kur'an-ı Kerim'e yemin etsinler. Bu durumlara düşmez.
Ne için yemin edecek?
Efendim?
Ne için yemin edecek?
Ben görevimi Kur'an-ı Kerim'e göre, Allah'ın emirlerine göre yapacağım. Elimi vicdanıma koyuyorum. Bu milletin hakkı hukukunu vereceğim.
Tabii.
Heh.
Abi şimdi abi diyor ki ben diyor Fatih Erbakan'ın partisindenim. Peki Necmettin Erbakan hocamız demiyor mu abi? Bu ülkeyi diyor terörle bölmeye cesaretleri yetmez. Ama ekonomiyle saldıracaklar. Peki bu ülkeyi 20 yıldır kim yönetiyor?
Onlar ha tamam.
Bak ben bir gencim. Bak dünya bak sen
Hangi frekanssınız?
Yıkılır, dıştan yıkılmaz.
2005, 2006, 2007, 2008, 2016'ya kadar AK Parti'den memnun olan bir insandın bence. Şimdi niye kararın değişti? Şimdi abi sana bana ülkemize abi
Neden değişmiş olabilir ya da öyle sorayım ben sana.
Neden?
neden değişti? Şu an milletimizin abi bilinçaltını
Dur abi.
Yok.
bak bilinçaltını zamlarla nasıl hayır abi?
Yok. Hayır, hayır. Neden değişti biliyor musun?
Nasıl değişti?
Başkanlık sistemine geçti bir. Yanında Recep Akdağ vardı, Sağlık Bakanı.
Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek vardı. Ali Babacan vardı. Ahmet Davutoğlu vardı. Biliyor musun? Hadi Numan Bey yeni gitti. Ondan sonra Hüseyin Çelik vardı. Sana söyleyeyim. Bülent Arınç vardı. Bunları ne yaptı? Bunlar onun dediğini yapmadı. Ayrıldılar. Bu hale geldi. Eğer onlar hala beraber olsaydı bu hale
İyi miydi peki?
Abi Tayyip Erdoğan, bak Tayyip Erdoğan,
gelmezlerdi.
Tane tane.
Tayyip Erdoğan.
Tane tane, tane tane.
2015'e kadar iyiydi.
Abi
Tamam,
2012'ye kadar iyiydi.
Hayır hayır hayır.
tamam.
Son
bir dakika, bir dakika,
Yok,
4-5 senedir
bir
yok, yok.
kötü.
dakika,
Bir saniye.
Tayyip Erdoğan, tamam bir dakika abi şu sözü söyleyeyim ben gidiyorum.
bir dakika, bir dakika. Beyefendi de konuşsun.
Tayyip Erdoğan bir dünya lideridir. 20 senedir kimse bu ülkeyi 20 senedir kimse bu ülkeyi yönetemedi abi. 20 sene sonra adama düşmanlık yapmayın ki adamın bir düşmanı sen değilsin.
Niye? Hayır, hayır.
Tüm dünya adamın düşmanı.
Ben düşman değilim.
Hadi Allah'a emanetsin abim benim.
Ben kimseye düşman değilim.
Bir saniye,
Yok, kimse kimseye düşman değil.
Ben kimseye düşman değilim.
bir saniye.
Yok.
Az önce dediniz ki Ali Babacan varken işte Mehmet Şimşek varken iyiydi değil mi?
Mehmet Şimşek varken, Hüseyin Çelik varken, Sadullah Ergin varken.
Bakın bu saydığınız zatlar, şahıslar bugünün zeminini hazırlayan kişiler.
Yok yok, alakası yok.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Alakası
Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin paşam.
Bir saniye. Allah sizin başınızdan eksik etmesin. Amin.
yok. Ne diyorsun?
Kimse ekmek kuyruğunda yok. Bak herkes çerez alıyor.
Amin. Bugün AK Parti'ye, bugünkü sisteme,
Dinleyecek misin abi? Abi dinleyeceğim mi? Dinleyecek miyiz?
bugünkü sistemi eleştirmeyen herkes için söylüyorum. Allah'a şirk koşuyor bana göre. Benim inancıma göre. Biz dolar üzerine mi çalışıyoruz? Hayır. Üretim dolar üzerine mi yapılıyor?
Her şey dolarla alıyoruz sen.
Bir saniye.
Her şey dolarla alıyor. Petrolün dolarla, altının dolarla.
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Soğan dolarla mı ekiliyor ya?
Ekilmiyor ama alıyor sen de.
Domates dolarla mı ekiliyor?
Gidiyorsun git söyle söyle dolar bu kadar oldu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Git söyle.
Şeker pancarlarımız vardı, şeker fabrikalarımız vardı bizim. Bunlar dolarla mı ekiliyordu, biçiliyordu?
Rota koydu, kota koydu.
Hayır, sattı hepsini ya.
Kota koydu. Evet, kota koydu.
Sattı hepsini.
Kota koydu.
Bakın arkadaşlar.
Ben Elazığlıyım. Bizim şeker fabrikamız var. Benim babam ekiyordu dedi ekme. Bir tarlaya ek, bir tarlaya ekme. Kota koydu.
Bakın bizim ülkemizin
90 ton şeker pancarı üreten adam şimdi bir ton üretmiyor.
Kota var, doğru.
Ha, kota vardı. Hayvancılık bitti, tarım bitti. Ne diyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz ya?
Zam var mı?
Suyun sesi mi sana geliyor?
bir saniye. Bizim ülkemizde en büyük sorun biz vatansever değiliz. Biz adam severiz. Bir kere bundan arınmamız lazım. Bu kafayı değiştirmemiz lazım.
Niye değiştirelim? Onlar değiştirsin.
Vatansever olmamız lazım.
Değiştirmiyorum. Ne alakası var?
O zaman buna mahkumuz biz.
Benim hakkımı versin. Benim hakkımı versin. Bu insanlar hakkını versin.
Dur abi, tane tane bitirelim.
Biz buna mahkumuz o zaman.
Neye? Dur konuşturacağım abi, bir dakika.
Biz vatansever olmadığımız sürece bugünkü sisteme, bugünkü sistemin kölesi olmayan mahkumuz. Biz adam sevmeyeceğiz, vatan seveceğiz. Bizim milletimizin en büyük problemi bu. Vatansever olacak, adamsever olmayacak. Tek adam sevmeyecek, vatanını sevecek. Vatanını sevdi mi bugünkü problemleri görür zaten.
Vatansız insan olmaz, insansız vatan olmaz.
Aynen öyle, ben de onu söylüyorum zaten.
Ben vatanımı seviyorum, devletimi seviyorum, Allah'ımı seviyorum, bayrağımı seviyorum. Ben Elazığlıyım. Ben yeniden Refah Partisi Yönetim Kurulu Oylar Refah Partisi'ne.
Son olarak
Gelsin zulüm bitsin.
Mevzumuz o değil.
Son olarak şunu söylüyorum.
Huzur gelsin.
Son olarak şunu söylüyorum.
Yine de Refah Partisi gelsin, huzur bitsin.
Dinle abi.
Evet.
Ben bugüne kadar 35 yaşındayım. AK Parti'nin hiçbir günahına ortak olmadım. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ortak olanlara da şunu söylüyorum. Onlar hani o 20 yıldır bizim başımıza bela ettiler ya. Ben de bu seçimlerde AK Parti'ye oy vereceğim. Biraz da onlar çeksinler. Sevdiğimden değil ya da tuttuğumdan değil.
Ters psikoloji mi uygulayacağım diyor.
Ters psikoloji uygulayacağım. Hadi Allah'a emanet.